Evet arkadaşlar, bugün Mürefte'de, yani Tekirdağ Şarköy Mürefte Mahallesi'nde bir küçük aile işletmesinde nasıl hayvancılıkla uğraşılır veyahut da nasıl daha uygun yem hazırlanır, onları sizlerle paylaşacağım. Zeytin dallarımızı öğütüyoruz. Şimdi onları sizlerle paylaşayım ki nasıl uygun bir yem temin ediyoruz. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Makinemizi çalıştıracağız. Tabii ki buradaki deyimde pat pat diyorlar. Pat patın motoruyla faydalanarak bir ağaç öğütme makinesi yaptım. Ve onunla şimdi öğüteceğiz sizlerle birlikte. Evet. Evet, sizlerle gösterme babında yaptım. Daha sonra daha çok yapacağım zaten. Öğüteceğim. Ve hayvanlara haftalık olarak yem öğütüyoruz. Ondan sonra şimdi sırayla yemimizi, yaptığımız yemi hayvanlarımıza götüreceğiz. Talaş haline geliyor tamamen bütün odunlar. Odunlar derken buranın doğa ikliminden faydalanıyoruz. Zeytini her yıl burada insanlar buduyor. Yani tamamen boşa gidiyor. Hatta yakıyorlar daima. Budayıp budayıp yakarlar. Yani hepsi boşa gider. Şimdi arkadaşlar bu zeytin dalı öğüttüğümüz zeytin dallarını, yapraklarını vakum yapıp kışa da hazırlık yapıyoruz. Sizlerle onu da paylaşmak istedim. Nasıl yaptığımız sılaç haline getirdik. Sen onu doldur. Ben doldurmuş olduğum ürünü hazırlayayım. Zaten makineyle gördüğünüz bu şekilde talaş, odununu talaş haline getiriyoruz.
Biz de burada çuvalın dışından vakum yapacağız şimdi.
Erkekler boş boş iş yapıyor.
Evet.
Ne?
Evet. Şu anda taş gibi oldu. Evet, tutma. Şimdi evet, ağzını da bağladık. Şimdi buradan hava almasını da engelledik. Evet. Bunu ister 3 ay, ister 5 ay sonra çıkarıyorsun. Aynı bu tazelikte hayvanlarına veriyorsun. Buna şimdi hiçbir şey, bak taş gibi oldu. Artık getir, bunu da getir yapalım. Hemen poşetimiz nerede? Evet arkadaşlar, bu bizim Meryem kızımız. Yakında da doğum yapacak. Gebe. Evet, burada Üzüm kızımız var. O da tabii 13 aylık. O da anne adaylığına hazır vaziyette. O da Milka kızımız. O da gelmiş vaziyette boğaya. O da yakında belki anne olacak. Sırayla şimdi mutlu şekilde şu anda zeytin öğüttüğümüz dalları şu anda yiyorlar. Onlar da tabii vitaminli bir şey. Zeytin dalında yağ oranı çok yüksek olduğu için hayvanlara doğru dürüst yem vermesen de, hiç vermesen de idare ediyor. Ama ben ara sıra mutlu etmek için ödül olarak bazen yem atıyorum. Bedavaya yakın bir Malzemelerle besliyoruz. Zor, yemler pahalı olduğu için böyle bir yollara gittik. Şimdi bunlar burada yemlerini yerken biz tavuk ve kazlarımızın yemlerini verelim. Onları da aç bırakmayalım sabahleyin. Öyle değil mi arkadaşlar? Haydin şimdi kaz ve tavukların yemlerini vermeye. Evet, bu da bizim Lady kızımız. Lady, gel bakalım. Sen niye korkma? Korkma, korkma. Güzel kızım benim, güzel kızım. Lady kızımız bizim buranın bekçisi, güvenlik sorumlusu. Evet, çiftliğimizin güvenlik sorumlusu, lideri. Evet. Şimdi sırayla sırayla şimdilik kaz, ördeklerimiz, bıldırcınlarımız var. Şimdi sırayla onların yemlerini verelim. Evet arkadaşlar, biz bazı lokantaların atıklarından, bazı fırınların atıklarından biriktirmiş olduğumuz bayat ekmekleri kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra böyle varillerimize koyuyoruz ki fare falan olmasın diye. Bunları da kuruttuktan sonra kazlar, bazen ördekler, tavuklar birlikte veriyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz tekrar yemleri vermeye. Evet, burada bıldırcınlarımız var. Bunlar yemi tam tüketmemiş. Onun için biraz daha az yem vereceğiz. Evet, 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 evet. Gelmişken hemen onların suyunu da verelim. Şimdi hemen bir su getireceğim. Tabii yağmur suyundan birikmiş sulardan temin ediyoruz. Evet, şimdi ekmeği ıslatıyoruz. Kazlar daha rahat yesin. Yoksa aksi takdirde biraz zorlanıyorlar. Şimdi kazlarımızın kapısını açalım. Evet. Şimdi de tavuklarımızda. Evet. Biraz şöyle giriyoruz.
Evet. Tavuklarımız böyle dışarıya attığın zaman daha mutlu yiyorlar. Oysa yemliğe koyduğun zaman çok fazla mutlu olmuyorlar. Ben de biraz dışarı, biraz da yemliklerine koyuyorum. Evet, suyumuz var şimdilik. Evet, bugün Lady kızımıza ekmek vereceğiz. Taze ekmek vereceğiz. Ara sıra mama değişikliği yapıyoruz. Bazen mama veriyoruz. Bazen taze ekmek alıyorum. Midesi her zaman aynı şekilde olmasın diye. Mutlu olmak için. Gel bakalım. Gel. Sen de mutlu ol bakalım. Buradan köpeğimizin suyu. Şimdilik yemleme işlerimiz bitti. Şimdi sadece yeşil ot atacağız şeylere, tavuklara, bazen kazlara. Yeşil ot. O da bahçemizde mevcut olduğu için şimdi otları atacağım. Bahçenin otlarını yoluyorum. Hem de hayvanlara bir şey oluyor. Yiyecek olmuş oluyor. Yani bayağısını yoldum tabii. Her gün bir miktar yoluyorum. Hepsini bir günde yolmuyorum. Atıyoruz. Şimdi birazdan yerler. Bugünlük bu tavukların otu yeterli geliyor. Hatta yemiyor bile. Fazla oluyor. Şimdi bıldırcınlarımıza da güzel kuş otu dediğimiz taze otlardan yoldum. Bu bıldırcınlara veriyorum. Bu daha taze ve kuş otu dediğimiz halk arasında bıldırcınlarımız bunları seviyor. Bunu vereceğiz şimdi. Tavuklar diğer otları da yiyebiliyor. Ama bıldırcınlar daha böyle güzel seçici, güzel ot, taze ot seçiyorlar. Biz de onlara istediği şekilde veriyoruz. Şimdi onlar yemini yerken artık biz yemek zorundayız. Bizim de karnımız acıkıyor. Biz şimdi önce tavuklar, hayvanlar, sonra kendimizi düşünüyoruz. Evet kızım. Evet kızım, ne yaptın? Oo, bitirmişsin sen. Dur, destek yapayım sana biraz. Evet. Yem de karıştı mı daha sevimli oluyorlar, seviliyorlar. Bayağı hoşlarına gidiyor. Bak.
Evet. Şimdi onlar yesin. Evet, biz de gidelim. Bir gurk göstermek istiyorum. Tabii gösterebilirsek, hızlı rahatsız etmezsek o biraz zor ama dur bakayım nasıl durumu. Bu kızımız gurk, ellemeyelim. Oo, tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Ve sadece bir reklam yapalım dedik, gösterelim. Şimdi tamam, şimdi kendi yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Evet, şimdi kendimiz hayvanlarımızın yumurtalarını da eve götüreceğiz. Bu yumurtalardan evet yiyeceğiz. Evet, bir iki ördek alalım, birkaç tane. Evet, bazıları tokat tavuğun yumurtası. Bu çok değerli bir yumurta, çok lezzetli. Bunlar ispeçlerin yumurtası ve normal tavukların yumurtası. Bunları evde götürüp güzelce afiyetle dostlarımızla yiyeceğiz. Evet. Şimdilik bunu evimin hanımına teslim edeceğim. İşte burada biz çiftliğimizde bütün zamanı geldiği bütün ürünleri ekiyoruz ve yiyoruz. Şu anda ne var? Bak ıspanağı size göstereyim. Kendi tamamen hiçbir organik gübre, yani hayvanların gübresiyle ürettiğimiz o kadar mükemmel, o kadar lezzetli ki, çünkü hiçbir şekilde suni gübre kullanılmıyor. Her şeyimize, ne soğanımıza, ne bileyim marulumuza, kıvırcığımıza, bunların hiçbirine yabani suni gübre kullanmıyoruz. Hepsini kendi hayvan gübreleriyle yapıyoruz. O da mükemmel oluyor. Şimdi bir de marullarımıza bakalım. Onları da yavaş yavaş oluyor. Fazla ekmiyorum. Çünkü tamamen kendi imkanlarım, kendimize yetecek kadar yapıyoruz. Burada da küçük bir tohum ektim. Sera gibi, yani küçük azıcık buradan tohum çimlendikten sonra ekeceğim. Şimdi mevsim gelmediği için. Tabii gönül ister ki sera yapmak. Onlar da yapacağız. Şu anda fide aldık bir yerden. Ayrıyeten tohumumuzu da ektik. Şimdi yani kıştan yeni çıktığımız için kışın yiyeceklerimiz var. İşte marul. Burası marul. Marulları bir şeyde çimlendikten sonra değişik yerlere aralarını açtım. Ondan sonra soğanlarımıza bakalım.
Evet. Soğanlarımız gene otların içinde gömülmüş. Otlar bayağı çoğaldı. Otlar hayvan gübresi olduğu için aşırı derecede ot oluyor. Onları yetişemiyoruz almakta. Hemen taze taze hemenden soğan toplayayım ben. Sabahleyin yiyeceğiz zaten. Hemen hemen toplayalım. Soğanlarımızı alalım. Sabahki yiyeceğimizi temin edelim. Böyle koparıyoruz ki yani tamamen kökünden sökmüyorum. Tekrar yeşilleniyor, tekrar alıyoruz. Evet, şimdi bugünkü sabahlık yapacağız. Çünkü hepsini değil. Evet, şimdi soğanlarımızı taze taze kopardık. Ondan sonra şimdi bunu sabah yiyeceğiz. Evet, burada şey var. Bezelyelerimiz çiçek açtı. Evet, yani gördüğünüz gibi çok az. Bezelyelerimiz öyle çok fazla ticari amaçlı değil. Tamamen kendimize. Çiçekleri de açtı. Güzel güzel. Böyle ağaçları yanlarına diktik onlara sarsın diye. Bazı yerde böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Burada şeyleri göstereyim. Turplarımız var. Turplarımız tabii şu anda bahar geldiği için çiçek açmaya başladı. Ama kış boyu içinden turplarımızı yedik. Şu anda yapraklarını da yedik. Biz yapraklarını da yiyoruz. Onu da topluma söyleyeyim. Turpların yaprakları da ziyan etmeyin. Bir ıspanak gibi yiyebilirsiniz. Lahanamız var. Evet. Buradan da çıkalım. Baklalarımız biraz geç kaldı sırada. Her sene biraz erken ekiyordum. Bu sene baklalarımız biraz küçük kaldı. Diğer aylarda, Nisan aylarında bu boya çıkardı. Biraz tembellik ettik diyelim. <laughs> O şekilde. Onu da ektik. Diğer tarafta marollarımız da var. Şu kenardan uzaktan bakalım. Öbür marollarımızı da ondan sonra da soğanımızı eve teslim edelim. Evet. Evet, buradan görüyorsunuz orada çok küçük bir marol. Yanında tere var. Tere, biz tere otu diyoruz. Rokalarımız tohumlandı tabii. Ben birkaç tane de marol, kıvırcık alayım sabah için. Hemen sen oradan.
Evet, şimdi kıvırcıklarımızdan alacağız. Yine sabah. Yine yapraklarından alıyorum. Evet. Şimdi evet. Dur bakalım. Tere otlarımız bayağı yeşillenmiş. Bunlar o tohumlandı. Yiyecek pozisyonun azaldı artık. Keşke. Tekrar yeniden ekeceğim. Bunlar evet. Maydanozumuz var orada. Kendimize sabah yetecek kadar alıyoruz. Taze taze yiyoruz. Evet şimdi evet, yeşilliklerimizi eve götürelim. Oh. Leman.
Evet.
Yeşilliği alıyor mu?
Aziz ya ben topladım ya. Allah'ım sana ya.
Topladın mı? Yine azıcık.
Hadi bakayım.
Tamam al.
Dur onları da Sena Hanım'a koyarız. Dur poşet.
Tamam sen al, al. Elimizden al da.
Bir dakika bekle. Bekle. Üzerine toplarız yine. Şuna koy da. Şuna sararız.
Ha, senin topladığını ben bilmiyordum.
Sena Hanım'a biraz daha, biraz daha toplar mısın?
Tamam gene toplarım. Tamam.
Tereyağı alayım da üstünde.
Tamam. Kahvaltımız hazırlanıyor mu?
Hazır, gel ekmek ısıtacağım.
Evet.
Ekmek ben
Kahvaltımız da hazırlanıyor. Evimin sultanı sabah kahvaltımızı hazırlıyor. Bu ısınacak birazdan. Tabii sobamızda çayımız demleniyor. Evimiz ısınıyor. Tamamen köy ortamı işte. Başka ne olsun? Evet. Tabii ekmekleri ben fırında ısınmasını seviyorum. Eşim tamamen üstünde ısıtmasını seviyor. O burada biraz daha kızarık oluyor. Onun için eşime de kızarmış ekmek yapıyoruz. <laughs> Ne yapalım?
Tabii ki ama yetiyor bize. Mutfağımız aynı yerde. Her şeyi orada bir göz olduğu için bir de yukarıda olduğu için küçük. Küçük olması o kadar önemli değil. Önemli olan gönüller küçük olması. <laughs>
Teşekkür ederim.
Buralar çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Harika buralar. Yaşanacak bir yer. Huzur dolu her yer.
Değil mi?
Herkesi bekleriz.
O şiir yaptınız ama.
Evet, doğru söylüyorsun.